Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
sizlerle birlikte nasıl yüz futbol parası alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dili Türkçe seçiyoruz arkadaşlar. Sonra buradan ülke çıkacak galiba. Evet, ülke ve bölgeyi Endonezya seçeriz arkadaşlar. Endonezya'yı seçin. Yukarılarda olacak büyük ihtimalle. Endonezya. Aa, Endonezya burada arkadaşlar. Endonezya'yı seçtik şimdi. Şimdi yeni hesap açtık arkadaşlar. Bedava yüz futbol parası veriyor bu şekilde. Gördüğünüz üzere yine. Buradan hemen şartları falan kabul edelim. Kabul et, kabul et. İsim verecek. O yüz taneye de artık bir meseleden deneriz. Daha önce de açtık, çıkmadı zaten arkadaşlar. on beş top açtık. Yani toplam bütün hesaplarımın toplamını yapsak rahat bir elli topu geçmiştir ya. Çünkü yedek hesabımda da açtım. Çekiliş hesabı yapmıştık arkadaşlar. Katılamaz oldu diye iptal ettik. Onda da açmıştım. Eğer bu video güzel bir izlenme gelirse çekilişe devam ettirtebilirim. Şimdi bu yüklensin. O etkinlik maçı da olacak orada. Onu da geçeyim. Buraları hemen geçelim arkadaşlar. Bir takım verdi. Buradan ödüllerimizi alalım hemen. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Buradan yüz futbol parasını verdi arkadaşlar. Hızlı geçtik burayı. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buradan yüz futbol paramızı verdi. Bir S S'ini de alalım. Buradan yüz futbol parasını verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tümünü de alalım. Yeni hesap açtık. Endonezya'yı seçtik. yüz futbol paramızı verdi. Buradan sözleşmeye bakın, Endonezya'ya özel veriyormuş zaten. yüz futbol parası. Boş yer. Vermez ya. Pes cimri biraz. Oradan hiç taktiksiz direkt açayım. Zaten çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yine çıkmadı arkadaşlar. Böyle yüzde futbol parasını burada kullanabilirsiniz. Buradan galiba bir tane de Kluivert vermişti. Onu açalım. Saviolo, Kluivert falan. Aa, geldi arkadaşlar. Epic geldi arkadaşlar. Yeni açtığımız hesaba Epic geldi. Bakalım kim? Saviolo geldi. Saviola. O da güzel. Yeni açtık hesabı daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz de böyle yeni hesaplar açarak geliştirebilirsiniz. Video bu kadardı. Umarım işinize yarar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.